Geçsinler. İkinci sıraya geçsinler.
Yok yok. Ortalara geçsinler ki hani önler görün.
Ha. Tamam.
O zaman Koray, Çağrı siz arka arkaya gidin abi. Gürkan'ın arkasına Emre, Çağrı, Koray, Kadir Madir sıraların işte ya.
Beni en arkaya bırakın.
Tamam abi. Bir çıkalım da hele.
Dur çıkacağız. Herkes bir gelsin de.
Yiğit şimdi sen işte duydun mu?
Sen sonra...
Yiğit.
Ne?
Efendim?
Yiğit sen şimdi sen doğru şey yaptın mı? Sen duydun mu?
Sıralamayı mı?
Yok yok. Hani senin için bir şeyde duracağız.
Hadi abi.
Hani o köprüde duracağız.
Ha tamam, benzinlikte dursunuz.
Hı hı. Yiğit, sen gidip gelirsin hemen. Sana ben orada şey gireceğim. Yükü gireceğim hemen. Şeye Paris'e oradan alırsın. Ve o yüzünü kapatırım.
Ya bir şey soracağım. Çakarlar kimin? Çakarı biri kapatsın ya. O Kadir'de var bir de.
Yan taraf Volvo mu?
Bir de Çağrı kaptan. Çağrı abi de var herhalde.
Kapattım.
Bir dakika.
Furkan Ayhan'da da var.
Furkan'da da var.
O siz Ahmet abi onları bir kapatın ya.
Furkan Ayhan Çakar'ı Dayı o değil de bende ilk çakar sende görünmüyor. <laughs>
Abi şu anda herkes hazırsa çıkalım gidelim.
Emre gelecek.
Hazır mı abi?
Geldi mi Emre?
Hazırım şu anda.
Emre ne yaktın be? Yaktın ortalığı.
Emre yaktı yaktı, Emre yaktı.
Abi sen çık o zaman ilk. Yoruldum la.
Arka arkaya sıralanın dayı, bekliyoruz.
Şimdiden yoruldum.
Ben kaçıncı sıradaydım?
Kim sen mi? Sen dörttesin.
Tamam.
Ben Çağrı'dan sonra çıkacağım dostlar.
Benim önüme kim geliyor?
Yok yok. Emre'den sonra çıkıyor. Emre'den sonra çıkacağım. Koray senin önüne Çağrı geliyor. Çağrı,
Kim geliyor?
Çağrı yürü Çağrı.
Emre, Gürkan ben.
Geldim o zaman.
Çık abi.
Furkan çık sen de.
Tamam abi.
Yavaştan yola çıkıyorum ben.
Şöyle.
Furkan sen Koray'ın arkasına geç. Emre sen de sonra mı çıkıyorsun?
Ben Çağrı'dan sonra çıkıyorum. Hop.
Tamam tamam.
Emre.
Tamam, Koray'ın arkasına geçeyim.
Emre.
Okey. Efendim.
Gel abi gel, fark etmez.
Ben Koray'ın arkasında mıyım?
Dayı sıraların işte ya, Koray'dan sonra sıralansın.
Emre gel Emre.
Abi siz şimdi orada bir sırayı bir kurun kendi şeyinizle. Hani kimin arkasında şey yaparsanız. Şu anda işte sıralama o. Hani kim kimin arkasındaysa takip etsin onu.
Furkan yürü Furkan.
Tamam abi.
30'a sabitledim, 30'da
Bir dakika. Benim önüme bir çıkın geçin biriniz olmadı. Ben 2 dakika şunu resmen navigasyonu kapatayım.
Ben Koray abinin arkasındayım.
Tamam abi.
Şu anda Poyraz kaçta gidiyorsun ya?
30'da gidiyorum dayı oğlum. Hannover'e yaklaştığımızda haber et Gürkan. Ben de rota direkt ya.
Şey zaten söyler ya Yiğit.
Araya bir tane polis arabası girmiş ya. O kim?
Evet ya, araya bizim ikimizden Çağrı'yla benim aramda biri var.
Çıkar abi, o komple gelecek değil ya.
Polis arabası.
Herkes çıktı herhalde ya.
O şey mi sen
Çıktı çıktı.
pilot mu yoksa polis mi?
Polis.
Ya Polonyalı biri.
Yok yok işte admin mi?
Ya polis değildir.
Ya abi bir de önümde fren yapıyor.
Değil. Dayı admin yok şu anda burada. Uzatmayın. Admin Duisburg'da.
Tamam.
Duisburg'dan Amsterdam'a geçiyor.
<laughs>
Abi yapıştın ama herkes geldi.
Herkes sıralandı mı?
Arkada kalan diyeceğim ama. Tamam, herkes arka arkaya zaten.
Abi şu anda işte hani
Şş.
50'yi sabitledim ya.
önünde kim varsa onu abi takip etsin herkes. Kim varsa önünde şimdi sıralama bu.
Abi sol şeride mi geçti? Siz de sol şerideydin. Yani önünüzdekini takip edin. Frenledi mi? Siz de frenleyin.
Ya en öndeki sola gidip önümüzdeki sağa gidersen olacak.
Dayı o zaman yani o öndekinin hatasıdır.
Tilki geziyor abi kafasına göre.
Neyse ben yolları söyleyeceğim zaten.
Abi şu anda fixlemem gerekiyor da dur bakayım olacak mı? Sıçtık.
İstersin.
Heh, oldu.
Herkes tamam mı arkamda? Yoksa çok mu geride kaldım?
Abi dur ben geri kaldım. Ben geri kaldım. Dur geliyor şimdi.
Yoksa düştüm.
Ya şu önümdeki beni çok sıkıntıya sokuyor ya şu polis arabası.
Abi araya geçiyorlar.
Dur şimdi halledeceğiz onları. Canınızı sıkmayın.
Çıktı mı Emre o?
Abi tilki tilki tilki.
Ya bilmiyorum Çağrı ya. Senin arkanda sana da çok yakın geliyor.
Çıkmadı çıkmadı çıkmadı.
Sana da çarpacak.
Evet ben bana çok.
Şey yaz, biriniz yazabilir mi? Tilki en arkaya geçsin.
Tilki nerede ki abi? Bir tanesi makas ata ata giriyor aradan.
Benim arkamda tilki. Tilki benim arkamda.
Ya abi bu
Ya Vas kaza yaptırdı ya.
Tilki o işte.
vallahi kaza yaptırdı ya bana da.
Abi işte hani sorun yok abi.
Bir de 10 hasar oluyor orada.
Yavaş yavaş geliyoruz abi. Hop ben çarptım. Paylaş. Abi zaten bir sorun yok ya. Boş ver. Yanında ismi yazmıyor ya. Abi kayıt mı alak ya?
Gürkan.
Vallahi şu anda ben kayda girdim ya.
Ben de
Bakma.
Biz de kayıttayız ya.
kayıttayım. Ha, kaza yaptırdı Gürkan'a.
Dur bekle.
Ops. Abi kim yaptı onu ya?
Oo.
Abicim
29.00 raportlayın çabuk.
öyle bir fren yaptınız ki yani.
Yok abi.
Gürkan kaza yapınca biz de girdik ya Gürkan'a.
Abi ben geliyorum abi.
Ve ben de servise gidiyorum abi.
Siz abi şeye doğru abi gidin. Hannover'a doğru gidin abi. Hannover'a doğru gidin.
Ben de Gürkan'la servise gidiyorum. Çağrı sen de geleceksin herhalde.
Ben de geleceğim.
Aynen Çağrı abi de geliyor.
Abi biz ilerliyoruz mu?
Tabii tabii gelin siz.
Abi Koray devam et dayı. Benim arkama sabit.
Abi sorun yok abi.
Hadi abi geldik.
Taşlanıyorsak abi çok güzel işimiz. Hani çok çok iyi bir iş başarmışlıktır abi. Sorun yok. Taşlanalım.
Demek ki bizi kıskananlara bizi bozmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Sorun yok abi. Kıskananlar kıskansın.
Şeritten gidin abi. İsterseniz yavaşlayın göç gidelim.
Sen biraz gaz kes de biz sana yetişelim. 90'ı geçemiyoruz 95.
Lambaları kapalı olanlar açsın. Tekrar diyeyim. Sonra şey olmasın. Sorun olmasın.
Furkan, Yiğitan, Koray, Tilki. Güzel.
Abi şeyi geçmeyin de gene. Emre Çağrı.
Hı, tamam tamam.
Yüzü geçmeyin de gene. Size zahmet.
Ne lan 94'e sabitliyorum. Şey
Gürkan kanka ben Paris'ten buraya gelirken geçtim 110 100'ü.
Dinliyorum. Nereden Paris'ten buraya?
Paris'ten buraya geldim ben konvoya gireceğim diye. 110 110 geldim, anladın mı?
Gel gel. Yok sen yükü aldıktan yok yok sen
Geçtim yani. Yükü aldıktan sonra geçtim. Yani yükü kabul ettim, anladın mı?
nasıl?
Şeyden, bizim programdan.
Sorun yok. Onda sorun yok. Hani arkana taktıktan sonra. Yani oldu.
Ha okey, onu geçmedim henüz.
Tamam. Artık geçenler de sağlık olsun.
Hangi şehre gidiyoruz arkadaşlar?
94'e sabitleyin abi hızlarınızı.
Kaça?
94.
Sabitleme tuşu neydi ya?
C.
Hızlı gitmemiz gerektiği zamanlar 94'e geçmeyin.
C.
94'e sabitleyin.
Ben 2.95'e sabitleniyor.
10 95'e sabitliyoruz abi.
Ben de 93'e sabit.
Emre geldin mi abi?
Arkanızdayım ya, devam edin abi.
Tamam gördüm.
Sağ şeride yanaş da sağ şeritten gidelim ya.
Biz mi? Yanaşalım.
Hmm.
Şu anda şey nerede? Hannover'a geldiniz mi? Yok.
Ha, numara biz yaklaştık. Çok az kaldı.
Yiğit sen bize söylersin abicim.
Abi Kore'ye bir anda ping var, ne oldu? Bir anda durdu gibi oldu.
Ne?
Bir anda öndeki durdu gibi oldu da ping var herhalde.
Abi benim mazot bitecek ya.
Benim mazot doldurma.
Abi neyle oynuyorsun? Kanka mouse'la oynuyorum.
Zaten petrole gireceğiz. Etmeyin.
Girecek miyiz? Tamam iyi o zaman.
Gireceğiz.
50 kilometre kaldı bu arada benim şeye.
Yok yok. Burada şeye girmeyeceğiz.
Tamam benimki dayanır abi.
Hannover
Benimki 100 kilometre dayanır.
Mouse oynuyoruz kanka.
Abi siz bekleyin benzinlikte, ben geleyim hemen.
Tamam. Ya ben bu tırı bir şey sorayım.
benzinliğe girmeyeceğiz.
Ben bu tırı ne zaman alsam hep yarım depo benzin var tırda. Hiç tam depo denk gelmiyoruz ya.
<chuckles> Abicim kullanıyoruz biz onu ya.
Vallahi.
<laughs>
Tıra ne zaman girsem hep yarım depo benzin var ha.
Fakir tırı.
Abi
Fakir
Ya abi
patron
tırı abi.
şirkete kilometre kasın da
tırına bilmiyor musun ben?
Gürkan'ın tırı değil mi bu?
para kazanamıyoruz.
Ne?
Gürkan'ın tırıysa fakir tırıdır abi bu.
Abi nasıl para kazanamıyor?
Vallahi ya.
Vallahi benim
Ya abi
Her konvoyda
tırım olay
şirkete artık şey yapın.
benzin almaktan sıkıldım ya.
Abi şirkete işte hani kilometre kasın da hani kazanak. Yoksa kazanamıyoruz. Çok az.
Gürkan
Ben geliyorum buradan.
Benim diğer tır Volvo benim full depo.
bu sağdaki para ne abi?
O gerçek para işte kullanıyorsun onu kullanırsan.
İşte abi bunu
Kim sormuştu? Çağrı mı?
Eyvallah.
yarım depo
İki.
ayıp yani şu paraya. Yarım depo diyor.
Ben girdim abi şeye.
Hep full gezmen lazım.
Bırak.
Tamam güzel. Tilki de girdi güzel, ikiniz de girdiniz oraya.
Tamam. Biz ne yapıyoruz? Benzinlikte duruyoruz mu ileride?
Evet, Hannover'in benzinliği duracağız bak. Çok iler.
Çağrı kaça sabitledin sen?
93.
Tamam.
Ops. Gürkan abi söyle oyun açılmadı sabah iyi kasacağım ama.
Yiğit.
Kanka isim ne senin? Allah çıkartamadım ama.
Şey mi Fatih mi? Fatih mi acaba?
Fatih herhalde. Fatih de olabilir. Fatih sen misin kanka? Ha Fatih'miş ya.
Hmm.
Sabah diyor oyun açılmadı diyor. Sabah diyor kasacağım ama. Sıkıntı yok kanka, takıl kafana göre. Motor arızası verdi ya.
Siz şimdi hangi benzinliktesiniz?
Hasar kaç?
Bu ilk gelen mi yoksa geçtiniz mi onu?
E,
Şey,
İşte ne vurdu be yüzüme yüzüme.
Vallahi abi ya.
Poyraz.
dayı çok yaklaş.
Poyraz.
Kelebeğin oradayız, yarım kelebeğin.
Benzinlikte misin?
İşte sağdakine geçtik.
Benzinlik var bir tane.
Sağdakini geçtik. Soldakine geliyor.
İleride benzinliktesiniz değil mi?
İlk benzinliğe durduk Furkan abisi. Şimdi ben
Abi orada o şerefsizin şeyine sıçtık.
Gürkan benim de ilk benzinliğe girmem lazım.
Koray. Bende çok lag var mı Koray?
Abi şimdiki de zaten gireceğiz hemen.
He?
Abi nasıl yani arkadan tır geliyor.
Bende çok lag var mı şu anda?
Yok herhalde. Yok ya.
Gürkan sana doğru yanaşıyorum.
Yanımda geliyorsun şu an. Yanımdaki sen değil misin abi?
Aynen.
Poyraz girdin mi? Poyraz.
ayarlıyorum.
Gürkan yanaştım sana doğru.
Hangisiydi o?
Tamam gel abi.
Furkan mı? Kimdi?
Yok Yiğit. Yiğit'tir ismi. Yiğit yazar.
Depoyu fulleyim bari yolda kalmıyor.
Yiğitan 54-34.
Hangi benzinliktesiniz arkadaşlar? Ben bulamadım.
O yol üzerinde abi sağda ya Hamburg'u geçtikten sonra.
Hannover'u geçtikten sonra sağdaki benzinlik.
Hangisi? Zaten gireceğiz.
İleride sağdaki mi? Gürkan. Önümüzde var bir tane.
Aynen odur yani tahmin ettiğim o. Odur yani. Çünkü yolumuzun üstü o var bir tek.
Aynen.
Aa buradan kime vurdum bilmiyorum.
Ortalık abi karıştı temin ya. O manyağın şeyiyle.
Vallahi ya.
Tamam dayı verdim.
Yiğit şimdi şey konusuna girer misin?
Anne Arda.
Şeyde. Hani oyuna girmeden.
Kanka yanlış donatı baraj.
O şey mi? Ne?
Nasıl yani kanka?
Senin TB var ya hani Trucks Books.
Ha.
Orada şey kurulmuş
Uygulama zaten çalışıyor diyor. Yeniden başlıyor.
Trameri. Şirket Trameri. Tamam mı? Trameri'den alacaksın işte.
Dur bir dakika, dur bir dakika, bir dur.
Fatih nasıl kanka? Yanlış donatı bar açmışsın.
Yiğit ben alacağım seni aşağıya bir dakika dur konuşacağız. Abi siz yakıtları alın.
Aynen. He, onu mu diyorsun?
Şuradan çıkabiliyor muyum ya?
Para 200 yani olacak.
Onu ayarlarız olmadı kanka. Şeyden sonra. Onu ben öyle zamanda yaptım öyle bir daha da hiç ellemedim.
Bari onu yapmayaydın iyiydi.
Dolduruyor mu Koray?
Çalışmıyor abi araba çalışmıyor.
Çağrı Kaptan, Gürkan tamam. Kaç kişi olduk? 7. Güzel doğruyuz ya.
Çalıştı.
Yiğitan da gelecek. 9 kişi. Tilki. Tilki sen en arkadan geldi yol ya. Kaza yapacağız yoksa.
Ben neredeyim bilmiyorum ki siz neredesiniz.
Biz ikinci yoldayız. Haberin ola.
Hannover'dan çıkıştaki yolda mı? Ana yol.
Yani çok gerekli bir şey değil kanka Fatih o da.
İki değil.
Yaparız yani ya. Seni kırmayız kanka düzeltiriz onu ayıp ediyorsun. Senden değerli mi? Yine motor arızası verdi ya.
Dolduruyor mu kanka Emre?
Fixle fixli yok.
Dolduruyorum kanka şu an.
Helal lan sana.
Paralar akıyor dayı.
Helal lan sana.
Motor arıza olanlar fixle.
Ben var ya Gürkan kankam ısmarlıyor bana depoyu.
<laughs> Tabii tabii sen yürü ben öderim pompacıya.
Şirkete yazalım ya şirkete fiyatları.
<laughs> Yazık.
Nasılsa şirketin tırları ha.
Ya sen hangi şirkete girdin Yiğit'e?
Çete yazıyorum bak Gürkan ya. Yazdım.
Aynen kanka şansına ya.
Tamam,
Dene bir daha belki girersin ya Fatih.
Yiğit.
Yoktu ya, BCM yoktu. Bulamadım.
Olsun olsun, sorun yok. Orada yok zaten. Yiğit o zaman sen hani Tremeli'ye sen gidersin. Oradan alırsın.
Ben yük yerlerimiz aynı ya. BV'ye bırakacağım.
Yiğit bir de yanımıza gelirken hani yüzü geçme.
Tamam.
Yani yüzde gitme. 95'te kal.
Bu ne abi, yer yok burada lan biz o kadar kalabalık mıydık ya?
Sayfasına basıyorum.
<laughs> Güzel oluyor ama ha.
Evet.
Yok.
Vallahi güzel yani.